Süte su karıştı. Sonra söze yalan, mideye haram. İşte orada bozuldu insan. Evet, başlayalım. Bugün sizlerle Hikayeler serisinin 3. bölümünü çekiyor olacağız. Bu bölümün hikayesi Neşet Ertaş'ın hikayesi olacak. Hem çok sevdiğim hem çok güçlü bir figür olarak gördüğüm bir insan. Bilenlerin bir de benden dinlemesi gerektiğini düşündüğüm, bilmeyenlerin ise önce benden dinlemesi gerektiğini düşündüğüm bu büyük üstadı beraber konuşuyor olacağız. 1938 yılında doğdu. 2012'de de hayata gözlerini yumdu. Ve bu iki sene arasındaki çizgiye herhangi bir insanın sığdırabileceğinden çok daha fazla neşeyi, derdi ve aşkı sığdırdı. Ömrünün ilk yıllarını, karakterinin şekillenmeye başladığı yıllarını babasının gölgesinde Kırşehir, Yozgat, Kırıkkale gibi illerde geçirdi. Tam olarak bir bozkır insanıydı. Tabii ki bugün Neşet Ertaş'ı konuşabiliyorsak belki bu babası Muharrem Ertaş sayesindedir. Muharrem Ertaş çok güçlü bir figürdü ve sesiyle para kazanırdı. Zaten Neşet Baba da sanatımın %90'ını babama borçluyum. Babamla ben aynı ruhun insanlarıyız demiştir. Daha çok küçük yaşlarda annesini kaybedince babasıyla beraber adeta bir göçebe hayatı yaşamışlar. Nerede düğün varsa, nerede saz varsa orada yaşamışlar. Çünkü geçimleri buymuş. Bu sayede Neşet Usta birçok müzik aletini çalmayı öğrenmiş. Keman ve tambur da çalmasını bilir, bağlamayla ünlü olsa da. Hal böyle olunca pek okula gitme fırsatı da olmuyor insanın. Hayatını babasıyla beraber çalıp söyleyerek para uğruna geçirmek zorunda kaldı. Göçebe geçirdiği yılların ardından Ankara Radyosu'na konuk sanatçı olarak gelmesiyle hayatı başka bir yöne evriliyor ustanın. Artık sanatını sadece gittiği köylerdeki insanlar değil, tüm Türkiye duymaya başlıyor. O kadar beğeniliyor ki Ankara Radyosu onu 15 günde bir mahalli yerel sanatçı olarak misafir olarak davet ediyor ve ünü böylece ülke geneline yayılıyor. Tabii Neşet Usta ömrü boyunca kıt kanaat geçindiği için ne parayla pulla işi var, ne parada pulda gözü var. Eğer bir şekilde akşam edebiliyor, karnını ve bakmakla yükümlü olduğu insanları doyurabiliyorsa onun için yeterli. Okullu bir insan değil ve parayı nasıl kullanacağını, nasıl değerlendireceğine dahi bilmiyor. Bunun ününden faydalanmak isteyenler turnelere, gazinolara götürüyor. Tüm Anadolu'yu gezdiriyorlar. Ama tabii o dönem Neşet Baba hakkını bile savunmaktan bir haber. Ne kadar gezse, ne kadar çalışsa da ona düğünlerde kazandığından fazlasını vermiyorlar. Zaten paradan puldan o kadar bir haber yaşamış ki usta. İlk yazdığı eserlerinde hep garip mahlasını kullanmış kendi için. Ama gün geliyor, kader yüzüne gülüyor. Ankara'da tanıştığı bir saz yapım ustası babayı kendi saz yapım dükkanında ortak olarak sermaye sahibi yapıyor. Devamında da dükkanı Neşet Baba'ya devredip yoluna bakıyor. Bir gün dükkana bir kız geliyor. Adı Leyla. Bu bizim meşhur Leyla. Anlatıldığı gibi pavyonda tanışma hikayesi, gazinoda çalışma hikayesi çok da doğru değil arkadaşlar.
Gerçek bu. O saz dükkanında tanışıyor aslında Leyla ile. Neşet Baba babasına çok düşkün. Öyle ki öldüğünde bile babasının ayaklarının ucuna gömülmek istiyor. Bugün naaşı da oradadır. Her ne kadar Leyla'ya vurulmuş olsa da Muharrem Ertaş'ın gönlü razı olmuyor. Bizim oraların kızlarına benzemez bu. Bu bizi üzer. Bu bizim yöremize, adetimize uymaz. Leyla, baba Muharrem Ertaş'a göre biraz daha havai bir insan. Kendi kültürlerine uygun değil. O yüzden istemez bu ilişkiyi. İstese de istemese de baba ve oğlun arasına girmiş olur Leyla'nın aşkı. Baba aşık, oğul aşık olunca bozlaklar karşılıklı gelmeye başlar. Muharrem Ertaş sonuçta bir babadır. Oğlunun iyiliğini istemekte ve onu elinden geldiğince uyarmaya çalışmaktadır. Ama Neşet Baba çoktan havayı yakmıştır. Bozlak Anadolu içerisindeki yaygın bir sanat türüdür ve bozlaklar hikayelerini ağıtlardan alır. Yaşadıklarını ağıtlarına dökerler bozlak sanatçıları. Ve Muharrem Ertaş usta bir bozlak sanatçısı olarak evladım bozlağında şöyle uyarır Neşet Baba'yı. Temiz ruhlu, saf kalplisin, şöhresin. Hakkın vardır evlenmeye evladım. Mevlam sana yapanları kahretsin. Aslı bozuk alma dedim evladım der. Neşet Baba cevabını tabii ki bir bozlakla verir. O çok meşhur olan analar insandır, biz insanoğlu lafı da buradan geliyor zaten. Analar insandır, biz insanoğlu. Aslı bozuk deme şu insana der. Senin fikrin bozuk, gel şu insana der babasına. Babasına karşı gelir ve evlenir Leyla'yla. Daha sonra baba Muharrem Ertaş fazla uzatmaz konuyu. Bu sefer keskin ve son bir dörtlükle son cevabını verir Neşet Baba'ya. Küsmedim Neşet'im, kahrettim sana. Baban değil miydim sormadın bana. Olan olmuş yavrum, ne diyeyim sana? Sen aklını yitirmişsin evladım der. 7 yıl birlikte olurlar. Ama her nasılsa anlaşamaz, boşanırlar. 3 de evlat bıraktıkları dünyada. Bir bakıma haklı çıkmış olur babası. Ve sonra hepimizin bildiği o türküyü yazar Neşet Baba.
Cahildim dünyanın rengine kandım, hayale aldandım, boşuna yandım.
Türküler gelmeye devam eder tabi Leyla'nın ardından. Yazımı kışa çevirdin, karlar yağdı başa Leyla'm der. Muharrem Ertaş pek bir üzülür duruma. Ne de olsa evlat evlattır. Tükettin ömrümü, koymadın özümü. Atasözü tutmayan döver dizini. Leyla çıkmış konsere, takmış pozunu. Bu da bize bir zuldür evladım. Bu arada burada Muharrem Ertaş'ın bahsettiği gibi Leyla da bir saz sanatçısıdır ve Leyla Ertaş adıyla birçok kaseti de vardır. Neşet Baba o dönem babasına cevap veremese de Daha sonra Almanya'da olduğu yıllarda babası vefat eder ve kalkıp onun için cenazesine geldiğinde şöyle bir bozlakla cevap verir. Uzak yoldan geldim hasretim için. Hani nerede babam? Muharrem nerede? Ardından vasiyetini verir. Beni babamın ayağının dibine gömün. Daha önce bahsettiğimiz gibi babasının dizindeki mezar taşında şunlar yazmakta. Sakın ola insanoğlu, incitme canı, incitme. Her can bir kalp, hakka bağlı. İncitme canı, incitme. Saygı, sevgi, hoşgörü. Garip Neşet Ertaş. Canımız, insan babamız. Bu hüzünlü hikayeden sonra gençlik yıllarına geri dönelim. Baba bir şekilde sanatını icra etmeye devam etmekte ve TRT sanatçılarından oluşan bir ekiple konser vermek ve kayıtlar almak için Almanya'ya gidiyor ve dönüşte bir araba kazası yapıyor. O sırada şoför kendisi. Yugoslavya'da yaptığı bu kazada ehliyeti yok babanın. Yugoslavya kanunları gereğince de 3 ay hapis cezası alıyor ve hapis yatıyor. Hapisteyken ona Yaşar Kemal'in imzalı bir kitabı hediye ediliyor. Kapağında da şöyle bir ibare var. Bozkır'ın büyük tezenesine geçmiş olsun. Bozkır'ın tezenesi öyle çok konuşuluyor ki artık babanın lakabı oluyor. Biz de bugün kendisini Bozkır'ın tezenesi olarak tanıyoruz. Ömrü Bozkır'da geçen ve usta bir bozlak sanatçısı olan Neşet Baba için daha iyi bir lakap düşünülemezdi zaten. Yeterince dert çekmemiş gibi parasını çaldığı sazdan kazanan bir insanın başına gelebilecek en kötü şeylerden birini yaşıyor ve parmaklarından felç geçiriyor üstad. Aldığı tedaviler 2 yıl boyunca uğraştırdı onu ama bir türlü yanıt vermedi. İşsiz kaldı ve parasız kaldı. Daha sonra Almanya'da işçi olarak çalışan ağabeyinin yanına Almanya'ya gitti. Hem burada belki tedavi olmak hem de biraz para kazanıp kendisini geçindirebilmek için. Gidiş o gidiş, Almanya'da önce Berlin'e daha sonra da Köln'e yerleşti. Parası yoktu babanın. Düğünlerde söyleyip çalar, Türklerin yoğun olduğu yerlerde konserler verir, geçimini o şekilde sağlardı. Almanya'daki bu yoksulluk döneminde ünü tekrar parladı babanın ve öyle oldu ki 25 yıl sonra Harbiye'de bir açık hava tiyatrosunda konser için davet edildi. Şansı yaver gitti ve hikayeleri dilden dile anlatılmaya başladı. Yaşadıkları herkesi etkilemeye başladı. Öyle ki 2002'de Devrim Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tarafından devlet sanatçılığı unvanı verildi ama Neşet Usta bunu kabul etmedi. Bu konu üzerine de 2006 yılında TBMM Üstün Hizmet Ödülünü alırken şöyle bir açıklama yapmıştır.
Ne demek bu devlet sanatçısı? Hepimiz bu devletin sanatçısıyız. Hepimiz bu devletin insanıyız. Ayrıcalık görüyorum ben bu kelimenin içinde gördüğüm için teşekkür ettim buna. Almadım.
Geçmişimden beri aza tamah eden bir adam. Ne kadar alçak gönüllü olursa o kadar alçak gönüllü. Ne kadar mütevazı olursa o kadar mütevazıydı Neşet Baba. Onun alçak gönüllülüğünden bahsederken Şoray Uzun'la yaşadığı harika anıyı paylaşmadan edemeyeceğim. Ama burada anlatarak ziyan etmek istemiyorum. Koyalım videoyu olduğu gibi görelim.
Kuşak programını yapma sebebim günün birinde Neşet Ertaş'ı ağırlayabilir miyim diye. Fakat Neşet abi devletin resmi davetlisi olarak bile gelmiyor. Ben de bir gün yayında ya dedim Neşet Usta Çocuklarıma anlatacağım, torunlarımı görebilirsem anlatacağım bir anı olsun istiyorum. Ya senle bir yan yana 3 saat geçirmiş olmak istiyorum. Lütfen gel. Yayın bitti, yarım saat sonra sekreteryadan telefon. Ya ben kimim de beni böyle yalvarıyorsun, çağırıyorsun, sarı olan sen min diye telefon.
Ay.
Dedim kiminle görüşüyorum? Ben dedi Neşet emmin dedi. Almanya'dan arıyorum. Ben dedi çağırmışım. Ben görmedim, bakamadım dedi. Yengem bağırmış. O bana söyledi dedi.
Ay.
Ben yarın geliyorum dedi. Allah Allah. Ama işte öyle Neşet Ertaş öyle olunuyor ya da Neşet Ertaşlık böyle bir şey.
İşletiliyor muyum bir şey mi? Şaka mı? Ya.
Hani bizim fersah fersah üstümüzde hani geldi. Zengin değildi Neşet Usta. Yani o uçak biletini belki de çok zor ödedi. Çünkü düğünlerde çalarak, türkü söyleyerek para kazanıyordu. Uçak biletini kabul etmedi. Ben buraya konuğum dedi, sizin davetliniz olarak gelmişim. Para alınır mı, ne ayıp şey o dedi. Bir de giderken dedi ki Allah'ım yarabbim ya Neşet Ertaş söylüyor bunu. Bizim dedi sanatçı milleti sen de biliyorsun ya dedi biraz nazlı olur biliyor musun dedi. Bazısına da çok yakışır dedi. Şimdi bunların bazısı dedi, geliyorum der gelmez dedi.
Hı hı.
Dedi böyle konuksuz kalacağın zaman dedi bana haber ver ben gelirim dedi.
Ay canım ya.
Her başarı kıskanılır. Bu benim teorim ama bence dönemin İbo Show'u İbrahim Tatlıses onu kıskanıyordu. Bir gün bir programına konuk aldığında Neşet Baba'nın türküsüne ortak olmaya, ona karışmaya çalıştı. Derken Neşet Baba kendi üslubuyla harika bir cevap vererek orada da duruşunu korudu.
Dedi yok yok, bir mehenge sürmeli.
Hakkında bir sürü belgesel çekilen, tiyatro oyunları oynanan, yazılar, makaleler yayınlanan üstadı son olarak şu videoyla hatırlayalım istedim.
İstiklal Marşı'nı kim yazdı?
Onu İstiklal Marşı, İstiklal Marşı, şu bizim İstiklal Marşı. Muharrem Ertaş emmim yazdı desem okumuşluğu yoktu. Hacı Taşan emmim yazsa kırtlağı bu böyle şiirlere uygun değildi. Çekici Ali emmim de yazsa ben komşusuyum, yakın komşusu, bilir, duyardım. Bunu yine Neşet Ertaş yazmıştır.
Bildiniz, hadi yolunuza.
Bozkır'ın Tezenesi, Neşe, Dert, Aşk. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kaşların kara kara da amanın Leyla Leyla. Gözlerin derde çare de eyle yarim eyle. Gözlerin derde çare de eyle yarim eyle.
Benim büyük oğlum, Asplak'taydım ben o zaman. Küçüktü daha. Ben Kenan Bey'le üst katta konuşuyoruz. İşte hangi şarkıları şey yapalım filan. Dedi ki niye acaba ses sedası çıkmıyor filan. Bir baktık Neşet Ertaş Bey sandalyeye bağlamış bizim oğlan. O da zavallı böyle oturuyor.
Neşet Ertaş'ı bağlamış.
Evet, bağlamış. Bizim Alper. Aa filan dedi, çocuktur dedi. Gönlü olsun dedi. Böyle de bir insandır.
Evet.